Caminin içindeki güzellikleri, özellikleri sizlere anlatacağım. Şimdi sessizce. Son durağımızda Çanakkale Müzesi'ndeyiz. Bakın burası.
Evet, biz en uzak ilçesiyiz Manisa'nın. Onun için bayağı süreçli bir yoldan geldik ama çok rahattık. En azından Ferdi Başkanımın bize gönderdiği araçlarla güzel bir yolculuk yaptık tabii ki. Burada birçok yer gezdik. En başta başlangıç olarak Muradiye Camisi, mesir macunlarının dağıtımını yapıldığı camilerden başladık. Çok güzeldi bizim için. Kadınlarımız bundan çok memnun kaldılar. Bizler bunlardan çok çok memnun kaldık. Umarım bunun devamı gelir. Ferdi Başkanımızdan biz bunun da devamını istiyoruz. Çünkü kadınlarımızın birçoğu gelemediler. Mecburen onları da istiyoruz böyle bir talep. Biz çok mutluyuz, çok sevindik bunu. Bir daha isteriz inşallah olur. Cumhuriyet dönemini de en güzel şekilde bize yaşatan Mustafa Kemal ve atalarımız sayesinde bugünlere geldik. Güzeldi bizler için. Bunları yaşatmak da yine bizlerin ellerinde. Umarım bu kadınlarımızı da buraya getirdiğimizde çocuklarına bunları anlatacak. Onlar da torunlarına aktaracak.
Ferdi Başkanımızın öncülüğünde böyle bir geziye katıldık biz de. Çok teşekkür ederiz. 1 Nisan'dan beri zaten Ferdi Başkanımızın geniş vizyonu, eğitimi, duruşu, güler yüzüyle çok memnunuz. Böyle bir gezi özellikle de köyden gelen kadınlarımız için çok güzel oldu. Çünkü hep çalışıyorlar, bütün yazı çalışarak geçiriyorlar. Onlar için de enerji oldu, bir pozitif Bakış açısı oldu. Devamını diliyoruz.
Çok çok memnun kaldık. Yolumuzdan da memnunuz. Ağırladığından da memnunuz. Yaşımız 58, 59 yaşındayım. Daha bu ana kadar böyle bir şey görmedik. Ferdi Zeyrek çok çok teşekkür ederim. Hiçbirine.
Hepsini çok beğendik. Çok güzel müzelerimiz hepsi. Çok hoşumuza gitti. Çok bu şeyi hani yapana teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık. Yolculuğumuz gayet güzeldi. Sıkıntı olmadı. Oturmamız hani serbestti her şeyimiz. Güzeldi, memnundu.
Çok ya, çok mutlu olduk biz ya. Biz hayatta buraları kimse getirmez, bizi gezdirmez. Ama çok memnun oldum ya, anlatamam. Ağladık böyle biz. Yani böyle çok teşekkür ettik, çok.
Evet, hazırsa çekiyorum. Buraya bak.